Bugün Kent Konseyi Kadın Meclisi'ne davet edildik mi? Edilmedik. Aslında ben kendimi zorla birazcık davet ettirdim. Çünkü yarın çok önemli bir gün.
Evet.
Ve bu videonun girdiği gün zaten kadına şiddetin resmileştiği, kadına şiddetin red yemesi gerektiği mücadele günü Oldu.
Evet. Uluslararası Mücadele Günü.
Evet, bize bu Uluslararası Mücadele Günü'nden biraz bahseder misiniz? Kadın Meclisi olarak neler yapıyorsunuz hocam?
Yarın bizim bir etkinliğimiz olacak.
Evet.
Biz hep kendi aramızda konuşuyoruz, seminerlerde kınıyoruz, şiddet şöyle kötü.
Kınamakla olmuyor ki sadece.
Kınamakla olmuyor, evet. Biz şöyle bir şey düşündük. Sokaktaki kadının nabzını tutalım istedik.
Evet.
Hep biz konuşmaktansa kadınlar konuşsun istedik.
Konuşturabildiniz mi?
Hayır, yani konuşturabilme, konuşamayacaklarını düşünerek biz de zaten sessiz bir eylem geliştirdik.
Nasıl bir sessizlikteki eylem o?
Şöyle, kadınlar seslerini bağırarak duyuramayacaklarsa yazsınlar istedik. Bir tür yani anket diyelim. Sandıklar oluşturacağız sokakta. Engelsiz kafenin önünde aslında Cevdet Aydın Parkı'nda düşünüyorduk. Hava muhalefeti yüzünden evet.
Hava muhalefetleri yüzünden Halil İnalcık Kongre Merkezi'nin önünde, Kent Konseyi'nin önünde bir sandık oluşturulacak ve
Önünde, evet. Evet, sandığımız olacak, renkli kalem ve kağıtlarımız olacak. Kadınlarımızın zaten ne kadar <laughs> renkli olduklarını biliyoruz.
Evet.
Buraya kendi düşüncelerini, isim yazmalarına gerek yok. İstiyorlarsa yazabilirler de.
Peki düşünceleri ne yönde olacak? Belli bir konu üzerinde mi olacak hocam?
Tabii ki kadına yönelik şiddetle ilgili olacak. Belki de bu arada ulaşamadığı, kolluk kuvvetlerine de yazdığı, yani dilekçe verdiği halde belki erişemediği bir konu olacak. Biz kadın meclisi olarak o kişinin belki de bir çığlığına el uzatacağız. Yani bunu bilemiyoruz tabii ki Yalova'mızda daha Evet, daha dün Altınova'da biliyorsunuz kadın cinayetlerini de konuşmak lazım.
Var mı yok mu diye.
Şiddet deyince cinayete varan sonuçlar gelişiyor.
Kesinlikle.
Güpegündüz eski kocası tarafından, bir erkek tarafından bir kadın öldürüldü Yalova'da. Yani gün olmuyor ki kadın öldürülmesin Türkiye'de.
Buna bir es vermek istiyorum. Bunu sadece Yalova bazında almak değil. Ben artık her gün bir haberci olaraktan kadına şiddete, kadın cinayetlerine yönelik haber vermekten artık Üçüncü sayfa haberi vermekten yoruldum.
Evet. Evet. Evet.
Ve vermeye de devam edeceğim. Bunlar bitene kadar vermeye devam edeceğim.
Maalesef. Evet, duyuruyoruz. Bununla ilgili tabii ki platformlar var. En büyüğü de
Platformlar sizce işe yarıyor mu hocam?
vallahi yaradığını düşünüyorum. En azından şüphe...
Eskiye nazaran işte seslerini çıkartıyorlar değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani 2010 yılında kurulan biliyorsunuz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu var ki içinde bütün avukatların yer aldığı, halktan cinayete kurban gitmiş ailelerden kurulmuş zaten bir platform bu.
Evet.
Bayağı da yaptırım gücü olan dernek bunlar. Platform aynı zamanda dernek.
Peki dün Altınova'da öldürülen kadın neden öldürülmüş?
Onu hiç bilemiyorum. Ben de haber olarak gördüm.
Tamam o zaman.
Yani konumuz kadın cinayetleri olsun.
Ben size... Aynen.
Yani bence kadına yani ille de
Kadın cinayetleri, kadına şiddet, canlıya şiddet, her türlü şiddeti kınıyoruz ama bu bir farkındalık oluşturmak için pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Bu program zaten onun nazarında gidecek.
evet.
Şimdi ben size yaklaşık çok fazla cümle var. Çok fazla artık kalıplaşmış maalesef. Deyimler ve atasözler kılavuz gibi olacak şekilde kalıplaşmış medyada söylemler var.
Evet. Evet.
İnsanların söylediği söylemler var.
Hı hı.
Şimdi ben size 2-3 tane okuyacağım. Size ne çağrıştırdığını söyleyeceğim. O saatte orada ne işi varmış? O kadar açık giymeseydi. Mini etek giymeseymiş. Tek suçlu tecavüzcü mü?
Yani <laughs> içim acıyarak, içim sızlayarak dinledim. Toplumsal cinsiyet eşitliğini biz savunuyoruz. Yani bu eşitsizliğin dip boyutu bu sorular bence. Yani insan olarak bakmıyorlar ve kadın yani insanca yaşamayı hak etmiyormuş.
Devam edelim.
İstediğini giyemezmiş, istediğini yapamazmış gibi bir tavır ortaya çıkıyor. Bu benim içimi acıtıyor. Yani kadın bir erkek gibi istediği gibi davranabilir, istediği gibi giyinebilir, istediği gibi konuşabilir. İkinci sınıf bir vatandaşmış gibi, hatta insan değilmiş gibi yani bir izlenim uyandırıyor bende.
Kadınlar da buna istinaden ne dediler? Benim bedenim, benim kararım.
Benim kararım, evet.
Devam ediyorum.
Bedenleri üstünde hakimiyet kurmak isteyen erkekler olduğu için bunlar. Evet.
Kadın kısmı, kız başına, kız almak vermek, kız kurusu, evde kalmış kız, yuvayı dişi kuş yapar, adam gibi, kadın sokakta gülmez, saçı uzun aklı kısa, karı kılıklı, at gibi kadın, Ramazan'da böyle giymeye utanmıyor musun? Karı gibi ağlamak. Kadın işi, erkek işi. Ne kadar çok başkalaşmış.
Evet, tamamen cinsel bir obje gibi gösteriyor kadını.
Ve
Onun dışında hiçbir işe yaramaz. Annelik yapacak, evde oturacak, eşine, kocasına kadınlık yapacak. Yani tamamen
kadınlık yapmak mesela, değil mi? Bir de bak o da var, onu yazmamış.
evet, kadınlık yapmak.
Kadınlık. Kadınlık görevlerini yerine getirseydin.
Yani
O saatte orada ne işi varmış?
bence cinsel bir obje olarak görülüyor.
Bir, dil konusunda çok fazla bir şiddet var. Zaten tecavüz, cinayetler, temasal şiddet, dayak, ulu orta dövülmek ve bunların gerçekten ciddi bir yaptırımı yok.
Evet. Şimdi şöyle, tabii ki varmış, <laughs> yani var, <laughs> 6284 sayılı kanunumuz var biliyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bu kadın örgütleri, kadın kuruluşları, kadın meclisleri bunların daha etkin kullanılması açısından baskı yapmak durumundalar. Çünkü öldürülen biz kadınlarız yani. Yaşam hakkı, en doğal hakkı elinden alınıyor ve hiçbir sesini çıkartmasın. Bu toplumsal öğretilmiş bir rol biçilmiş kadına. O rolü yaparsa bir sorun yok. Süt liman yaşayabilir. Yaşam hakkını da öyle veriyor sana.
Hı hı.
Ama aykırı bir ses çıkardığında, temel haklarını savunduğunda sen orada dur diyorlar. Yani bu kabul edilemez bir durum. Yani ben bir kadın olarak gerçekten çok üzülüyorum. Çok içim yanıyor yani. Neden biz OECD ülkeleri arasında kadına şiddette ilk sırada liderliği kimseye vermeyen bir ülke durumunda olalım? Yani biz en doğal, en medeni hakları neredeyse 100 yıla yakındır sahip olmuşuz. Yani bir 70 yılı var yani.
Evet.
Seçme seçilme, medeni kanunun kabulü falan derken yani bizim başka yönde lider olmamız gerekir. Yani erkekle omuz omuza savaşmış, cumhuriyeti kurmuş, bugünlere gelmişiz, bir ülke olmuşuz ve kadınlar hala ikinci sınıf vatandaş durumunda gözüküyor. Yani bu liderlik başka alanda olmalıydı. Yani kadına şiddette %38 oranla yani ilk sırada yer alması gerçekten içler acısı bir durum.
Çok içler acısı. Gerçekten de öyle. Bazen sözün bittiği yerde oluyoruz ya. Gerçekten sözün bittiği yerde oluyor. Çünkü ne kadar anlatırsak anlatalım, ne kadar konuşursak konuşalım, ne kadar paylaşırsak paylaşalım. Şu kafadaki zihniyeti değiştirmediğimiz sürece Bu devam edecek ki bu nasıl bir başkalaşım aslında? Normal atalarımızın soyuna baktığında ben hanım, bu da benim hanım diyen kadına çok fazla önem, emek veren bir kültür gitti.
Evet.
Yerine tamamen kadına şiddetin ön plana çıktı. Kadının iş hayatına sokulduğundan itibaren ki cam tavan sendromu diye bir şey vardır. Kadının işte yükselmesi, işte engeller konulur, o tavana devamlı çarpar kadın. Maaşlar zaten onları söylemiyorum bile. Ona gelene kadar o kadar çok eksik var ki, o kadar çok eksik var ki kadın meclisi olarak size çok şey düşüyor.
Evet. Eşit işe, eşit ücret. Evet. Yani. Evet, çok şey düşüyor. <laughs> Bunun farkındayız. Hepimizin sorumluluğu var. Tüm kadınların sorumluluğu var elbette.
Evet.
Ama bir kadın platformu olarak bizler öncülük yapmak zorundayız. Yani sadece farkındalığı sağlamak değil.
Evet.
Yani bunun öncüsü olmak zorundayız. Fark ettirdin, neye yarar? Ha, fark ettik, evet, kadınlar öldürülüyor, kadınlar şiddete uğruyor. Fark ettik. Bunun bir yaptırım gücü olması lazım. Biz bu konuda zorlamalıyız. Yani yönetimi zorlamalıyız. 6284 kadını koruyan kanunu daha etkin nasıl kullanılabilir? Bu konuda takipçisi olmalıyız. Yönlendirmeliyiz kadınlarımızı. Yani böyle bir yasal haklarının olduğunun bilincindeler. Hatta öldürüldükten sonra bile ceplerinde dilekçelerle bulunan kadınlar görüyoruz. Yani ben kaç kez müracaat ettim, ölüm tehlikem var dediği halde
Korunmaya alınmamış.
korunmaya alınmamış veya yani çok geç fark edilmiş.
Off the record.
O olmadan önce bizim yapmamız. Yani fark etmek bir şeyi değiştirmiyor. Yani onun bir itici gücü olmak zorundayız.
Gerçekten çok zor durum. O zaman diyoruz ki şöyle kapatalım. Kadına şiddetin temsili 3 isim. 1. Bergen, 2. Özgecan Aslan, 3. Münevver Karabıyık.
Evet.
Bunları yad edelim. Umarım bir daha yaşanmaz.
Bu liste çok çok uzayıp gidiyor.
Çok uzun.
Bunlar tabii ki çok dehşet uyandırdığı için.
Bunlar sadece medyada çok fazla
Evet.
magazinleştirilmiş demek istiyorum. Çünkü
Bunun gibi binlercesi var. Hatta şüpheli kadın ölümleri var.
evet.
Bunları hiç listeye almıyorlar. Bu şüpheli kadın ölümlerinin araştırılması da biz gene sivil toplum örgütlerine düşüyor, kadın örgütlerine düşüyor. Zorlayıcı güçle, hukuksal mücadeleyle altında belki de bunların bir cinayete kurban gittikleri, intihar süsü veriliyor veya işte kapatılmaya çalışılıyor. Yok işte dengesi bozulmuştu, yok şöyleydi, yok böyleydi.
Hafifletici nedenler aranıyor yani.
Evet, hafifletilerek bunların açığa çıkarılması da gene kadın platformlarına, kadın meclislerine, kadın örgütlerine düşüyor.
O zaman diyoruz ki yarın susmayın. Yarın, yani bu videoyu, yani bugün Halil İnalcık Kongre Merkezi'nin önünde, Kent Konseyi'nin önünde bir stand kurulacak.
Susmayın.
O standta korkmadan gidip o sandığın içerisinde.
Evet. Sloganımız da şöyle.
Evet.
Suskunluk şiddeti besler, sesini yükselt diyoruz.
O zaman suskunluk
şiddeti besler,
şiddeti besler,
sesini yükselt.
Sesini yükselt. Kadınların daha çok sesini yükseltmesi lazım.
Evet, evet.
Bu program özel bir programdı.
Canları pahasına zaten savunuyorlar.
Aynen, bu program özel bir programdı. Ben devamında olmayacağım. <laughs> O yüzden ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir konuşma fırsatı verdiniz.
Biliyorsunuz benim kadın haklarına, çocuk haklarına ve hayvan haklarına yönelik çok fazla büyük bir zaafım, pozitif ayrımcılığım var. O yüzden de gazetemizde yer aldığınız için çok teşekkür ederiz.
Bizimlesin. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Beni konuk aldığınız için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şiddetsiz kalın diyoruz.
Evet.